Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerden gelen istek doğrultusunda özellikle son zamanlarda yorumlarda ve tabii ki gelen danışanlarımın isteğiyle siz sevgili platonikler için bu videoyu hazırlıyorum. Bakalım bakalım neler olacak, sizlere nasıl mesajlar gelecek. E tabii ki itiraf edenler ve itiraf edemeyenler diye ikiye de ayıracağız. Hadi bakalım sevgili platonikler, neredesiniz? Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Bu video sizler için tabii ki. Evet, her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Canım kolektifim, yani birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kendi kolektifim, yani siz kıymetli takipçilerim, kanalımın aboneleri ve e, tabii ki diğer kanallarımın aboneleri, takipçileri, danışanlarım ve dostlarımı niyetime, kolektifime dahil ediyorum. Sizler de alma verme dengemizi sağlamak adına bu kolektifin içinde olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlarınızla ve çevrenizle de paylaşabilirsiniz. Evet, hadi bakalım şöyle bir niyetimizi aldık ve şöyle bir rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi önce can, sonra canan. Tabii ki önce kendinizi, sonra o aklınızdaki, kalbinizdeki platoniğiniz her kimse ona niyet alıyorsunuz. Ve e, her zaman dediğim gibi bütüne, kolektif, genel bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları alın. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum ben diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan yazarak lütfen bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki diğer kanallarımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Oradan e, takip edebilirsiniz ve e, yine yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz canım platoniklerim. Bakalım bakalım. Şimdi önce itiraf edemeyenler için kartlar çekmek istiyorum. Çünkü ikiye ayırdık ya, karışmasın. Hadi bakalım şöyle. İtiraf edemeyen platonik ilişkiler için kartlarını çekiyorum. İtiraf edemeyen platonik e, ilişkisi olanlar şöyle bir iyice odaklanın ben kartları çekerken. Şöyle bakalım. Evet.
Şurada itiraf edemeyenler için diyorum. Bir de platonik ilişkisinde itiraf edenler için bakalım an enerjisiyle neler neler olacakmış. Aa bak kendisi geldi. Bir bakalım. Evet, mesajlarını alalım. Şöyle. Evet, bu itiraf edenler için. Şöyle şunu da alalım. Ve evet. Tamamdır. Şimdi önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Şu itiraf edenleri bir kenara alalım. Ne yapıyoruz? Önce platonik ilişkilerde itiraf edemeyenler için bakar mısınız? İlk kart güvensizlik ve korkuyla başladı. Daha direkt yani kafadan bodoslama. Yani bu kadar olur arkadaşlar. Ay kıyamam, nasıl bir aşk. Şimdi gene aşk kartı geldi. Bizde akan sular durdu her zaman olduğu gibi. Şimdi canım platoniklerim, canım platonik kolektifim. Şimdi sizler aslında evet ilk gelen kart zaten güvensizlik ve korkuyla geldi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Onlu bir zaman içerisinde tanımışsınız o platonik ilişkinizi, o platonik aşkınızı. Yani geçtiğimiz on saat içi, on gün içi, on hafta içi, onuncu ay ya da ayın onu, yirmisi, otuzu ya da onlu bir saat diliminde. Tabii ki illa rakamlara takılı kalmayın ama bana burada gelen mesaj budur. Onlu bir zaman dilimi içerisinde bir ortamda tanışmışsınız ya da tanıştırılmışsınız platonik aşkınızla. Yani iş ortamı, arkadaş ortamı, sosyal medya, düğün, dernek, belki de e, bir akraba çevrenizden ya da yakın çevrenizden olan bir kişi de olabilir. Şimdi e, bir kere itiraf edememenizdeki en büyük etken güvensizlik ve korkularınız platonik ilişkinizle ilgili. Aynı zamanda iş ortamınız da ortak olabilir arkadaşlar. Burada çünkü iş para bağlantısı da verdi kartlarım. Ama gerçekten siz baya baya böyle bir aşk, sevgi, tutku ve bağlılığı e, içinizde çok şiddetli bir şekilde yaşıyorsunuz. Ama ve lakin bakın karşınıza bazı fırsatlar çıkmış platonik aşkınızla ilgili ama ve lakin o fırsatları değerlendirememişsiniz. Şimdi önümüzdeki günlerde yine o platonik ilişkinizle bağlantılı karşınıza bazı fırsatlar çıkabilir. Bu fırsatları çok iyi değerlendirin. Kaçırırsanız pişman olup üzülebilirsiniz. Zira bakın Aslında o platonik ilişkinizle bağlantılı kafanız inanılmaz derecede karışık, biraz korkularınız ve güvensizlikleriniz var dedim ya. Bunun haricinde belki de çevrenizdeki insanların kafanızı karıştırması ya da böyle dedikodular, konuşmalar, söylemler sizi ondan e, imtina ediyor. Yani siz kendinizi çekiyorsunuz o platonik ilişkiden. Ama ve lakin enteresan bir şey gördüm ben burada arkadaşlar. Sizin o platonik e, aşkınızın aslında aklındasınız. Yani sizin farkınızda, bir kere bunu bir kafanıza koyun. Özellikle geçtiğimiz birli zamandan beri ama sizin bir tavrınız, bir konuşmanız, bir hareketiniz, bir bakışınız belki de onun e, sizin farkınıza var mı? Sizin farkınıza, evet kuramadım cümleyi. Yani sizin farkınızda, öyle söyleyeyim, sizin farkınıza varmış yani aklınızdaki kişi. Ve e, bununla ilgili zaten e, o da biraz kafa karışıklığı yaşıyor. Belki de emin değil. Hani sizi bir şeylerden hissetmiş ama ve lakin eril enerjide olabilir. Tabii dişil enerjide olabilir şu an o platonik e, hissiyatınızın olduğu kişi. Ama ve lakin dediğim gibi o da sizinle bağlantılı bir şeylerden emin değil. Yalnız burada kafanızda mahkeme yap- yaptığınız, hatta aynı zamanda da e, platonik aşığınızın da aynı şekilde, yani platonik hisler beslediğiniz kişinin de aynı zamanda kafasına bir mahkeme yaptığını veriyor kartlarım. Bir de sanki böyle bir engel var. Yani sizin ona açılmanıza ya da siz ona açıldığınızda ondan size gelecek cevapla ilgili bir ikilem ya da bir engel. Yani bu engel işte karşı taraf e, hayatında bir insan olabilir, bağlantısı olabilir, ilişkisi olabilir ya da aileyle ya da etrafındaki insanlarla siz geçinemiyor olabilirsiniz. E, bu yüzden dolayı da bir engel, engelin e, olması da burada çok söz konusu. E, sadece burada aslında e, o aklınızdaki, o kalbinizdeki platonik ilişkiniz, emin olun sizin farkınızda, itiraf edemeyen sevgili platonikler. Evet, itiraf edeme-, edemiyorsunuz, korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz. Dediğim gibi engelleriniz çok fazla. Ama bu engeller de aşılmayacak engeller değil. Sadece şunu bilin, e, o niyet ettiğiniz platonik e, ilişkiniz sizin gayet farkınızda. Belki de o aşkınızın, sevginizin, hatta sizinle bağlantılı bilgi de edinmeye çalıştığını burada söyleyebilirim.
Belki etrafınızdaki ortak tanıdığınız, bildiğiniz, e, güvenilir kişilerden de sizinle ilgili bilgi almaya çalışıyor olabilir. Çünkü emin değil, o da emin değil sizinle ilgili. Sadece burada kafanıza çok takıntı yapmışsınız. Ama ve lakin e, şuradaki şu kart çok önemli benim için. Sizin evet korkularınız ve güvensizlikleriniz var. Sıkıcı durumlarda kalmaktan, sıkıcı konuşmalara maruz kalmaktan ya da belki de e, rezil olmaktan, belki de hani biraz böyle amiyane bir tabir olacak ama affınıza sığınarak söylüyorum burada. Çünkü öyle korkularınız var o derece, hani ya böyle her şeyi berbat edersem korkusu gördüm burada. Ama ve lakin şu kart çok önemli. Sürprizlere açık olun sevgili itiraf edemeyen platoniklerim. Sürprizlere açık olun o aklınızdaki platonik kişiyle bağlantılı. Çünkü dediğim gibi bu kişinin kesinlikle ve kesinlikle hedefindesiniz, aklındasınız. Çünkü bir şekilde dediğim gibi sizin farkınızda bu kişi. Evet, şimdi bakalım bakalım itiraf edenler için ne gibi mesajlar gelecekmiş kartlarımızdan. Bakalım bir itiraf edenlerde durum vaziyet neymiş? Evet, dokuzlu bir zaman önce itiraflar gelmiş hemen hemen. Ee, ilk gelen zaman dilimi burada. Ee, itiraf eden sevgili platonikler, siz dokuzlu bir zaman önce artık böyle, yani bu videoyu izlediğiniz, e, geçtiğimiz, yine sizin bildiğiniz bir zaman dokuz saat, dokuz gün, dokuz hafta, dokuzuncu ay, ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu ya da dokuzlu bir saat diliminde siz artık patlamışsınız, itiraf etmişsiniz ya da söyleminizle dile getirdiniz ya da <coughs> pardon, belki bakışınızla, belki davranışınızla itiraf etmişsiniz ama ve lakin şimdi aklınızdaki kişi, yani o platonik aşkınız sizinle bağlantılı yolunu ve önünü net olarak göremiyor. Yani ne olur bu işin sonu, ne yapabiliriz, ne edebiliriz düşüncesi içerisinde. Evet, siz de bir itirafta bulunmuşsunuz ama ve lakin hani oh rahatladım, kurtuldum modunda olabilirsiniz belki ama hayal kırıklığı ve olumsuzluk yaşadığınız bir şeyler de olmuş. Bakın şimdi evet, aklınızdaki kişi ne olacak bu işin sonu, hani nereye gider, ne yapabiliriz, ya ben böyle zannediyordum bunu ama bak böyle de değilmiş, ya da ne bileyim ben bunu arkadaş görüyordum, işte ne bileyim abi görüyordum, abla görüyordum ya da kardeş görüyordum gibi gibi olabilir, neyse artık. Şimdi burada e, belki böyle bir pozisyonun içerisinde kalmış olabilir o e, itiraf ettiğiniz platonik kişi.
Ama ve lakin bakın size karşı iki yüzlü davranmış. Çok enteresan. Siz zaten bunun farkındasınız. Bakın e, bir hayal kırıklığına uğramış gibisiniz. Sanki böyle bir olumsuzluk yaşamış gibisiniz. Evet, oh rahatladım, itiraf ettim, kurtuldum modundasınız ama bir o kadar da e, sanki böyle bir e, içinizde bir olumsuzluk olmuş gibi. Şimdi burada aslında aklınızdaki kişi, o platonik e, ilişkiniz iki yüzlü davranmış size arkadaşlar. Yani e, hani size hayır işte öyle değil dediyse aslında içinde bir sorgulama da yapmış. Bakın yalan konuşmuş size karşı, yalancı, sahte davranmış, sahte. Yani olumlu ya da olumsuz nasıl yaklaştıysa o davranışını bir kere kesinlikle altın harflerle yazıyorum burada, sahte davranmış size. Şimdi zaten siz altılı zaman veriyorum size, itiraf eden platonikler. Altılı bir zaman dilimi içerisinde anlama ve öğrenme dönemine giriyorsunuz. Yani o itiraf ettiğiniz platonik aşkınızın altılı bir zaman içerisinde aslında asıl niyetini ya da sizinle ilgili asıl düşüncesini, tavrını ve her şeyini bir şekilde öğreneceksiniz. Belki de kendiliğinden sizin karşınıza gelecek. Sadece burada o itiraf ettiğiniz platoniğiniz sizinle ilgili bir şeylerden emin olmaya çalışıyor, karar vermeye çalışıyor. Belki de o bakın sizin dürüstlüğünüzden ve doğruluğunuzdan çok fazla etkilendiğini söyleyebilirim. Burada bir değişim ve başkalaşım kartı da geldi. Yani bir değişim, bir başkalaşım, size karşı hal, tavır, konuşmalarında bir değişim yaşamanız çok mümkün. Sadece burada sizin çok tedbirli ve dikkatli davranmanız lazım. İkilemlerde kalmayın. İşte elim kolum bağlı, çaresizim, işte aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık, ne yapacağımı bilemiyorum ben, ne olacak di, e, şeklinde e, davranışlar ve hareketler içerisinde olmazsanız, kendinizden emin, doğru ve dürüstlüğünüzden taviz vermeden e, artık bu yola girdiyseniz bu yoldan zaten artık geri dönüşünüz yok, itiraf ettiyseniz dediğim gibi. E, burada sadece aklınızdaki o platonik ilişkinizin kararını beklemek size düşüyor. Yalnız burada dediğim gibi size ilk etapta iki yüzlü ya da sahte davranmışsa bir şeylerden emin olduktan sonra değişim ve başkalaşımla size geleceğini de net bir şekilde söyleyebilirim. Umarım herkes için hayrına olan olsun diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Bu videomuzun her zaman olduğu gibi hakikat sözlüğü kartlarından gelecek mesajına niyetimi alıyorum. Bakalım bakalım sevgili platonikler, platonik ilişkisi olanlar sizlere nasıl bir mesaj verecek hakikat sözlüğü kartımız. Evet, bakalım ne dermiş. Sabır gamdan kurtulmak için anahtardır. Ey gönül sabırlı ol, aşk sabretmektir Mevlana. İşte alın buyurun, işte enerji bu arkadaşlar. Şöyle bir daha gösterelim. Gördüğünüz gibi bakar mısınız? Platonikler için çektiğimiz videoya son noktayı koyan mesaja bakar mısınız? Sabır gamdan kurtulmak için anahtardır. Ey gönül sabırlı ol, aşk sabretmektir diyor Hazreti Mevlana ve muhteşem bir sözle bugünkü videomuzu da bitiriyorum. Evet, beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. O güzel sevgi dolu kalbinizden tek tek öpüyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.